Bismillahirrahmanirrahim. Tuş aldım ya Rabbi. Ne yapıyorsun sen ya? Tükürerek insan mı uyandırılır ya? Tükürerek insan mı uyandırılır tükürerek? Gel buraya. Senin işin bitti oğlum, gel. Bugün taşı.
Bu annem İzmir'de ben. Aha şuraya kaçacağım.
Kaçarsın kaçarsın aynen. Merhaba. Ben oraya giremiyorum küçük. Aslında hile bulup gelebilir gelemem. Hı. Hı, hı. Çık oradan. Ama çık hile.
Ya baba ne yapıyor ya?
Yuh.
Aybüke vurma. Vurma. Vurma.
Çık.
Kırarım bak. Bak pastaya bastım.
Çık.
Belki bir daha olmaz.
Hileci yuh. Gel buraya. Seni bir yakaladım mı var ya. Elimden çekeceğin var.
Konuşuyor.
Nereye gitti ya?
Ya yapma ya.
Nerede bu? Yine nereye gitti bu? Ya oraya girmek yok ya. Gel buraya, kaçıyor. Kaçıyor tutuklu. <laughs> Şenmek. <laughs> Gel bir gel. Sana şeker vereceğim. Gel.
Şeker mi?
Gel gel şeker aynen.
Şeker.
<laughs> Ne bağırıyorsun milletin içinde?
Çıkın kın kın. Ay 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 ay.
Yine totona totona gel.
Arkadan kaçacağım.
Yine yaptım. Yine. Yapıyorum yapıyorum yine yapıyorum. Yapıyorum yapıyorum yine yapıyorum. Gel buraya. Maşaya. Maşaya benzeyen.
Ya bana ya.
Ya.
Aybüke vurma.
Ya atlıyor ya. Hayır oraya girmek yok.
Abi biz
Artık buraya girmek yok.
yeni eve gideceğim. Buraya bir daha girmem.
Ben de girmem. Sen
Zaten, zaten yeni evde bu
Olmayacak. Ben hemen yeni eve gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Ya beni bekle.
Seni almayacağım, ben uçağıma bineceğim, gideceğim.
Abi bu ne ya?
Bak çakarım Aybüke. Yapma. Çakarım dediğim ben içine bıç. Bıç yaparım. Yapma.
Abi ya uçağa bindik ben.
Yuhu, uçuyorum. Woohoo.
Ya çekme saçımı.
Lan ben bunun içine giyiyorum. Evim nerede? Evin nerede lan?
Yok.
Ha, buldum.
Aybüke bak yapma.
Evet arkadaşlar pardon. Hemen devam edelim.
Abi ya. Neredesin?
<gasps> Vay canına.
Burası saray.
Bizim evin aynısı. Bizim evi kopyalamışlar.
Hadi lan.
Kale var ya.
Ne yapıyorsun ya? Bırak.
Gel gel.
Bırak.
Al.
Abi, abi hadi saklambaç oynayayım. Sen beni bulup bana dokun.
Ya.
Tamam.
Aybüke yapma. Çağırıyorum bak anneyi.
bir, beş, dokuz, on iki, on sekiz, yüz yirmi iki. Başka var mı?
Evet.
beş yüz altmış üç, beş yüz kırk, beş yüz doksan, beş yüz
Enes. Abi bir gelsene.
yetmiş, beş yüz altmış.
Abi bir dur. Abi bekle orada şart. Abi.
Ne?
Hadi gel.
Nereye?
Yukarı bakalım.
Hayır.
Bir şey diyeyim mi abi, ben bu evde kitaplık var. Kitapları dağıtacağım var.
Hayır.
İksir odası.
Ya. İki yodacı. İki içeceğim. İki içiyorum işte. Abi neredesin? Bana bir şey olmadı.
Ah.
Bana bir şey olmadı abi. Neredesin?
Ben hala küçüğüm. Bana bir şey olmadı galiba. Bu iki içeride diye içmek.
Kendimi kötü hissediyorum. Ne oldu bana? Aa, sen de kimsin?
Aa, öcü gelmiş.
Sen kimsin anneciğim?
Azrail benim canımı almaya gelmiş.
Ha ha, Azrail'im.
Ben daha çok geldim.
Azrail geliyor. Lan bu çok dibime yanaşıyor, ben bundan çok korkuyorum.
Abi, abim nerede? Gel ulan buraya, abime ne yaptın? Bir dakika, bende de bir şey olduğunu sanıyorum.
<gasps> Aynada bir canavar var.
Aynada bir canavar var. Abi.
Ha.
Aa, abimin sesi geliyor. Abi bu sen misin?
Ha ha.
Abi bu sen misin?
Ha ha. Ha ha.
Abi bu sen misin?
Ha. Ha ha. Evet, bu benim.
Abi düzgün konuş. Abi bize ne olmuş?
Ben senin abin değilim, ben bir öcüyüm.
Ee, ben de çok yedim.
Aha, tadı nasıl?
Ah, normale döndüm.
Ne? Ne?
O ne biçim ses?
Ne? İksir mi?
Evet, içeyim de geldi. Abi sen de içtin.
Aa! Aa, aa, bana bir şeyler. Aa! <coughs> Oh, düzeldim. <coughs> Elimi yüzümü yıkayayım ya, kendimi hiç hissetmiyorum ya. Oh, şöyle bir duş alayım, cillop gibi olayım ya. Oh.
Bir dakika, şimdi abimin sesi geliyor ve abimi korkutacak.
Ne oldu ha? Ko- sen beni korkutuyordun, ne oldu?
Bana ne ya, bu yok ya, ne yapıyor ya bu ya? Bıyak bıyak bıyak. Ben duş almayacağım.
Duş alacaksın.
Almayacağım.
Alacaksın.
Almayacağım.
İn bakayım. Çok sıcak açtım, çok sıcak açtım.
Ben şok yap ya.
Tamam. Buz gibi yaptım.
Ya dondum, ben gidiyorum, küstüm. Elim yok, geliyorum. Küstüm ben.
Ben de güçlüyüm. Hı. Ne oldu?
Oo, abimin yatağına yatacağım.
Abim yatağına... Hemen battaniyeyi kapatayım.
Ben de ben de senin yatağını yapacağım. Hemen battaniyeyi kapatayım.
Yap şimdi kalk. Senin yaptığın çok büyük. Kalk bakayım kalk. Hemen tam yatağına koyacağım. Uyudu. Bak sen yatağına yat, ben de yatacağım.
Şşş. Ne oldu be?
Şimdi abim oraya yatınca kaktüs poposuna batacak.
Hmm.
Aa, popo. Aa, ha, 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 ha.
Abi.
Deliriyorum, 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 deliriyorum.
Abi. Abi. Abi.
Dışarı giriyorum, dışarı giriyorum, dışarı giriyorum.
Aa!
Ay hiç iyi değilim. Ne olmuş bana böyle? Ne olmuş bana böyle? Kendimi çok enerjik hissediyorum ve çok güçlü hissediyorum.
Abi neredesin abi, düştü.
Ben de her yerden düşüyorum vallahi ya.
Abi. Abi düştüm.
Merhaba.
Abi.
Ben abim.
Kostümünü çıkar.
Çıkaramıyorum ki.
Hı. Beni iyileştir belki çıkar.
Ben kendimi iyileştirmem gerek ya.
Ya kardeşin kendinden daha mı önem önemsiz?
Tabii ki de.
Ya abi ya. Çok acıyor.
Neren?
Ayağım.
Tamam gel. Gel. Gel.
Geldim ya zaten. Ne kızıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gel. Gel. Yat şuraya.
Bırak ben kendim gideyim.
Yat. Yat dedim sana.
O abim değil.
Abim benim daha kabaydı.
Acıktım.
Tamam gel.
Benim tam benim abim değilsin. Benim abim bana yemek yapmazdı.
Sus lan yürü.
Abim bana yemek yapmazdı. Sen abim değilsin.
Ee, abim nerede? Ayağım acısı nerede? Ay, ayak numaram geçti.
Yok acıdı, çok acıdı, çok.
Yürü. Yemek alacağım. Yürü. Aşağıda salam var yürü. Alayım şuradan alayım. Geldim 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 geldim. Neredesin çocuğum? Gel gel.
Ada git hadi abi kaçar.
Geziye gideceğiz gel. Geziye gideceğiz gel.
Ben geceye gitmiyorum.
Gel gezmeye gideceğiz gel.
Gideceğim.
Ya gel.
Ben sana çok güzel şeyler yapacağız. Gel birlikte çok iyi.
Ne yapacağız?
Gel eğleneceğiz gel.
Nasıl eğleneceğiz?
Partiye, partiye gideceğiz, disco yapacağız, disco yapacağız.
Yok, ben partiyi sevmem. Oyuncakçıya gidelim.
Tamam gel oyuncakçıya gidelim.
Yaşasın. Abim orada olacak mı? Ay sen daha sana.
Evet abin orada zaten. Sana şaka yapacaktık. Abin orada gel.
Neredesin?
Aşağıdayım gel. Dışarı çık gel dışarı çık.
Aa. Allah Allah, bu çok hırsıza benziyor ama abimin sesine sahip. Acaba abimin bu YouTube sesini mi aldı? Neyse gideyim bari. Veya gerçekten şaka yapıyordu. Abimin sesine benziyordu sesi. Ha? Değişti.
Ben yine aynı kişiyim. Gel. Abinin yanına gideceğiz gel. Uçuyoruz uçuyoruz. O hem sana oyuncak alacağız hem abinin yanına gideceğiz. Git lan. Gel. Pardon düştün gel.
Ay beni.
Niye aşağıya uçuyoruz?
Seni atmak için.
Aha, abim oynayacağım. Direkt.
Duyut, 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 duyut.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Duyut, duyut. Duyut, duyut.
Aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Duyut, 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 duyut.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Duyut, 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 duyut.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor dedim ya.
Abi sen konuştun, gördüm.
Hayır.
Abi lütfen bir hırsız beni duymadan alıp alıp bir yerlere atıyor lütfen. Abi yardım et, geliyor. Geliyor. <gasps> Abi seni gördüm galiba abi. Abim kaçıyor. Abime gizlice takip edeceğim. Nereye gidiyor ya? Ya motoruna bindin ama ben bisikletime bineceğim. Ay dengemi koymakta biraz değişiklik çekiyorum. Nerede bu ya? İzini kaybettim. Aha gördüm. Abi! Buraya gel. Gel lan buraya.
Kardeşim. Merhaba, yeni kostüm aldım, nasıl?
Ya, abim nerede?
Abinim ya ben senin nasıl yeni kostümün nasıl? Nasıl yeni kostümün, bak uçuyor.
Çok güzel.
Sen niye üzgünsün?
Bilmiyorum.
Hadi gel aşağı iniyoruz.
Ne? Benim erken yoksa?
Hayır atmıyorum.
Ada Aybüke çağırıyor. Ay. Geldim abi.
Uyuşuyor ne zaman aşağı? Abin gelecek şimdi seni kurtaracak. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Ben burada ne yapacağım? Ömür boyu burada kalacağım.
Ada oyun oynayacak, yürü.
Bilmiyorum bize, boşuna bakma. Anne.
Oh, çıkardım sonunda, kurtuldum. Şimdi kardeşimin kardeşim nerede benim ya? Aa, ağlam, bebek ağlama sesi geliyor. Hemen uçağıma binip gitmem gerek. Ses şu taraflardan geliyor. Ya benim düşündüğüm şey olmasın ya.
Ne yapacağım ben burada ya?
Ya benim düşündüğüm şey olmasın ya.
Şuraya atlayayım. Aa, düşüyorum.
Ses geliyor, olamaz.
Bu elmas. Ha, burada bir tane bir, bir, bir tane kaya şeker var.
Burada değil. Kardeşim.
Ben süt istiyorum.
Kardeşim.
Abi. Abi.
Gel.
Hey, abi.
Kardeşim ne oldu sana? Sen neredeydin?
Abi. Sen markete gittin.
Her şeyi anlat gel.
Bir tane adam evimize geldi. Ve beni kaçırdı. Seni abine götüreceğim dedi. Sonra beni yolda durmadan kucağından attı attı. Sonra da beni buraya getirdi.
Vay canına. Bana da ne oldu söyleyeyim mi? Bana ne oldu söyleyeyim mi? Şimdi beni birisi kaçırdı. Şuradaki şuradaki ağacın tepesine, şuradaki mavi ağacın tepesine ilerideki. Sonra benim ağzımı bantladı. Sonra ben de oradan bütün gücümü kullanarak bütün gücümü kullanarak oradan çık, çıktım. Ağzım da acıyor bak, hatta kızarmış bak bak.
Hmm, benimkini başta bağladı, sonra açtı.
Vay be. Ne kadar ilginç olaylar.
Yavaş, yavaş.
Aybüke gel.
Böyle işte. Hadi gel artık evimize gidelim.
Evet.
Çok uykum geldi. İşte evimize geldik.
Benim. Benim. Senin adın benim. Çocuklar tutalım.
Ay. Çok uykum geldi.
Abim hakkında bana yemek vermiyor. Beni içinde şey söylediklerimi asla söylemeyeceğim. Orada gölge gölge.
Abimi uyandırmalıyım. Abi, abi çabuk uyan. Abi sessiz ol, aşağıda birisi var. Bir tane gölge ve ayak gördüm abi.
Gölge ve ayak mı gördün? Sen benim ar sen benim arkamda dur. Gel gidiyoruz. Senin beyzbol sopan vardı. Al onu. Beyzbol sopan.
Beyzbol çapan.
Beyzbol sopan. Gel birlikte gidiyoruz.
Haydi. Hadi gidelim.
Nerede o? Nerede? Nerede? Nerede?
Gidiyorum.
Nerede o?
Abi sen uyu. <gasps> Buldum abi, hemen dövüyorum, dövüyorum, dövdüm, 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 dövdüm.
Sen kimi dövüyorsun bu arada?
Abi kaçtı.
Sen kimi dövüyordun az önce?
Bir tane çocuk var. Ay dur, çocuk değil. Böyle şey ne yok. on sekiz yaşında bir kişi.
Ada ne yapıyorsun Ada? Sündürdün kazanı.
Dövdüm abi onu, iyi oldu.
Ağzını burnunu kırdık. Ağzını burnunu kırdık. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Parti istiyorsanız hemen şimdi elli like diyoruz.
on abone lazım.